Merhaba arkadaşlar. Ben nefes nefese kaldım ya. Çok yoruldum. Yeni çarşıdan geldim. Sizlere bir kısa ve öz bir açıklama yapmak istiyorum. Biraz önce bana bir tebligat geldi. Kağıt. YouTube'la ilgili ceza geldi. Daha doğrusu açık ve net söyleyeyim. Biz bu aslında bu işlemlerimizi tam şey yapmıştık yani. Vergimizi falan veriliyor yani. Maliyeye bildirmiştik. Ben bu para kazanmaya geçtiğim şeyde maliyeye falan her şeyi biz bildirdik. Evraklarımızı yaptırdık. Her şeyimizi, banka hesabımızı, her şeyimizi yani tam tam şey yapmıştık. Yaptık biliyorduk daha doğrusu. Demek eksik bir şeyler varmış. Bize ceza geldi. Vallahi bilmiyorum. Şu anda ben maliyeye gittim, geldim. Ayrıca bir de e-tebligat şey açmamız gerekiyormuş. Bu şeylerden gelmemesi için. Onu yapmamışlar bize. Yani bizi suçluyorlar ama biz bilmiyoruz yani. Onlar kendileri bilmesi gerekiyor maliyedeki memurların. Ondan sonra ne diyeyim? Onu yaparsak herhalde bilmiyorum. Daha yani net bir bilgi yok. Pazartesiye belli olur her şey. Kanalımı kapatabilirim de, devam edebilirim de. Tam belli değil. O pazartesi netleşir diye düşünüyorum. Ama cezayı ödeyecek dörtte üçünü affediyorlarmış. Dörtte birini, beşte birini alacaklarmış. Eğer hemen yatırırsam. Ondan sonra işte vallahi bilmiyorum ne olacak. Benim gibi YouTube çekenlere ben bilgi vereyim diye bir açıklama yapayım istedim. Belki benim gibi bilmeyenler vardır yani. Daha önce de ben bir o zaman tam abonelerimi doldurmuştum, kanal açmıştım. O zaman da vergi şeysi geldi diye kapattım. Herhalde gene öyle olacak gibi, bana nasip olmayacak bir türlü. O kadar uğraş veriyorum, emek veriyorum, çabalıyorum 2 yıldır. Bilmiyorum millet nasıl çekiyor, nasıl kazanıyor, nasıl vergi veriyor. Ben onu da anlamış değilim. Ben de zaten çok bir para kazanmıyorum. Kazandığımı da geri herhalde vergiye vereceğim. Yani öyle söyleyeyim. Anlayan anlar ne kadar kazandım. Çok bir para kazanmıyorum ben. Ben bu işi hobi olarak başlattım. Seviyordum. Bir uğraş gibi geliyordu bana. Yani izlendikçe bana şey beni motive ediyordu. Yani herkes yeni insanlar tanıyordum. Arkadaş ediniyordum. Yani şöyle söyleyeyim. Benim hoşuma gidiyordu bu tür şeyleri yapmak. Ondan sonra beğenilmek, yorum yazılması, yani eş dost tarafından beğenilmek çok hoşuma gidiyordu. Beni motive ediyordu. Ben çok seviyordum. Yani bunda bir çok bir para kazanacağım diye benim gelir kaynağım falan, ben emekli olmayı da düşünmüyorum. Çünkü ben eşimin üzerine açtım. Ben kendim Bağkur borcu yatırmıyorum. Daha önce bilmedim. Kendi üzerime açmıştım. Ondan da feragat ettik. Bu sefer de böyle bir ceza geldi. Bilmiyorum ne olacak. Pazartesi her şey belli olacak herhalde. Dilekçe vereceğiz tekrar.
Kapatabilirim de, açabilirim de. Vallahi birden bir üzüldüm, panikledik. Hatta videolar silmeye kalkıyordum. Hemen kapatayım diye eşimi çağırdım, geldi bir gidelim gelelim dedim. Ondan sonra şeye gittik maliyeye. Maliyede de böyle böyle dediler. Eşim de kapatma diyor, bilmiyorum. Bir karara varamadım. Her şey pazartesi belli olur diye düşünüyorum.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Kapatalım mı kapatmayalım mı?
Vallahi kapatayım mı kapatmayayım mı? Böyle de gelirse kapatmak zorunda kalacağım çünkü.
Desteklerinizi de bekliyoruz.
Kazandığımdan çok vergi ceza ödersem bir anlamı yok onun da. Cepten ben sürekli vergi mi ödeyeyim?
Belki bir kerelik olur ya.
Bilmiyorum. İnşallah olmaz diye düşünüyorum.
Düzelirse.
Ya bütün bana nasip olmayacak gibi geliyor, bilmiyorum. Bu ikinci oldu. Bir de üzülüyorum. O kadar emek verdim, uğraş verdim. O aboneleri toplamak, toparlamak o kadar zor ki yani. Öyle kolay, dışarıda göründüğü gibi kolay değil. Yani çok zor bir şey bu gerçekten de. O videoyu çekmek yani benim kızım yapıyor ama bazı şeyler ama olsun yani o da uğraş veriyor, emek veriyor, gözünü yoruyor, kesiyor, biçiyor, atıyor. Ben öyle yaparken o kadar şey dikkat ediyorum ki yani bir yerde eleştiri almayayım, şey yapmayayım diye emek veriyoruz yani çünkü o aboneleri o kadar toparlamak kolay bir şey değil. Yani insan izlendiği zaman biraz motive oluyor, izlenmediği zaman morali düşüyor. Öyle bir şeyler yaşıyorsun yani. YouTube çekenler beni anlıyordur zaten de çekmeyenler için diyorum. Böyle bir şey yaşadık. Vallahi bilmiyorum. Pazartesi her şey belli olur diye düşünüyorum. Bir de atılacak videom da vardı, onu da atmıyorum. Dursun bakalım, onu da pazartesi bekleyin. İnşallah video atarsam kanalımı kapatmamış demektir. Atmazsam kanalımı kapatıyorum demektir yani, bilmiyorum. Aslında videolarımı da işte kapatırsam silmem lazım. Çünkü izlenirse geri ceza gelir. Onu da söyle açıklayayım. Bilmiyorum. Daha yani kesin bir şey yok. Şimdi herkes abonelikte falan çıkmaya kalkmasın. Ben pazartesi açıklama yaparım. <laughs> Onun için. Böyle bir şey yaşadım vallahi bugün de. Cuma günü herkese burada hayırlı cumalar diliyorum. Cuma şeyde unuttum. Orada streslendim ki. Kusuruma kalmayın. Kısa ve öz bir az bir açıklama videosu yaptım size. Kusura bakmayın. Yorumlarda da yazın. Kapatayım mı kapatmayayım mı? Vallahi bilmiyorum. Çoğunluk ne derse. İnşallah bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü üzülüyorum. Ben çok üzülüyorum. Bir moralim düşüyor. Motive hemen şeyim düştü yani. Vallahi bilmiyorum. Millet bütün bazı YouTuber'lara da ceza geliyor çok. Onlar ödüyor. Onlar izlenmeleri çok ya. Onlar pek etkilemiyor yani. Bizim izlenmemiz yok. Zaten para kazanamıyoruz. Bir de ceza gelince yani bana da hak vermeniz gerekiyor. Zor, zor oluyor yani haliyle. Benim bir maaşım falan da yok onu ödemek için. Yani eşimin parasından ödeyeceğim. <laughs> Öyle yani. Ne diyelim burada? Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın şimdilik. Gitmeyin bir yere daha. Bekleyin beni. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.